Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch Kombi'de E sekiz arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Kombi cihazınızın bus iletişimindeki sorun ortaya soruncu ortaya çıkan arıza kodu, bağlantı kablosu ve termostatı e, kontrol ettirmeniz gerekiyor. E, siz kullanıcı olarak kombinizi resetleyin. Arıza devam ederse Bosch yetkili servislerinden yardım alabilirsiniz. Onlar arızanın net olarak tespitini ve çözümünü sizler için gerçekleştireceklerdir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.